Herkese merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bak ne zaman giriş yapsam taş çekiyorum. Tutacak mı lan bu sefer? Bir sahte okey hadi. Vallahi tuttu. Yemin ediyorum ne zaman merhaba selamlar nasılsınız desem çekiyorum abi, sabahtandır taş çekemiyorum. Harbi tuttu bu sefer ya, artık hep böyle yayına giriş şey yapacağım. Video çekeceğim. Merhabalar nasılsınız? Öyle tutuyor çünkü. Hay Sado senin yoluna tüküreyim ya. Açacağın ele tüküreyim vallahi. Vallahi atacağız mecbur. Çifti de bu o zaman. Belki biri açar biteriz miteriz belli olmaz abi. Abi ne zaman videoya giriş yapsak taş çekiyoruz. Bak ben size dedim, bir sahte okey gittik. Gerçek okey çektik. Ver baba şunu da bitelim. Haho diyoruz. Leche diyoruz. Pompaçe. Leche. Vallahi arkadaşlar yemin ediyorum kaç gündür şans yok. Az kalmış ağlayacağım artık. Yani hep batırıyor, hep batırıyor, hep batırıyor, batırıyor. Bugün sinirlendim, bir de eski profilimi koydum. Dedim çünkü sinirlendiğimi anlasınlar, adam akıllı el versinler diye. Delirdik. Abi çift gelse açıp açmamak arasında kararsızım. Ki o da gelmiyor zaten. Ama gelirse çifti yapıştıracağım ya valla. O adam 125 açtı lan. 4 tane çift var. Bakalım bu el çiftten yırtabilecek miyiz? Lan bir çift ver. Vallahi çekemiyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir belki tutar da bir çift çekeriz. Sistem diyor ki Eko onu bir kere yerler diyor. 84 4 çift ya. Bari çift çekeydik. Sistem niye öyle şey yapıyorsun dostum ya? Bak kimse açamayacak ha. Yoksa da açtı. Kesin çift açtı o zaman.
O seri açtı lan. Bu ker niye öyle bir şey yaptı? Bu niye okey sarı 9'a verdi de 12'ye vermedi? He. Abi bir oyun kazandık. Tamam. 573 mi 77 mi? Tamam. Bir oyun kaybettik, kaldı 300. Bakalım. Gerçi durmuyorlar ki. Sanki kurt var anasını satayım. O giriyor diğeri çıkıyor. O çıkıyor diğeri giriyor. Abi çift yandan gelse açacaktım diyecektim. Kendim çektim. Şimdi seri gitme ihtimalimiz çok düşük bir ihtimal. Çift açtı ya. Abi ben hep taşların kalitesine göre oynuyorum ama sanırım pişman olacak. Ver abi aç gitsin ya. Şansı kırmaya gerek yok. İlk el çift atsaydı alıp açacaktım. Kendim çektim diye döneyim dedim. Sen açacağın ele tüküreyim ben. Vallahi insan bir işlek vermez mi lan? Bir de gittim adamın zar zor açarını verdim. Ha vermesem hayatta açamazmış. İnşallah bitmez ya. Çok sayı var elimizde. O siyah on var ya, gösterge olmasa o seriye giderdi de işte göstergeydi. Bir tane tek vardı. O da 2 saat kurcalayacaksın acaba kimde diye. Baksana abi çektiğim taşlara ya. 13 üstüne 13 çekiyorum. Oyunu ikinci bile olamayacağım. Valla. Ya bir ihtimal var çift çekersem, o da büyüklerden. Yoksa ikincilik de gitti. Yok canım, daha bu saatten sonra ikincilik de yok. Hepsi büyük taşlar baksana. Masanın düzenini bozuyorlar abi. O gir çık yapıyor, o gir çık yapıyor. Anasını ağlatıyorlar oyunun.
121. Abi bir aldık, iki verdik. Bakalım bunda ne olacak. Şu 7, 8, 9 ne çeksem açacağım da. Çeker miyim bilemiyorum. Eli böyle de açmak istemiyorum abi, biliyorum. Bak ben ne zaman böyle el açsam illa biri kitleyecek oyunu. Yani illa biri açacak oyunu. Bak şimdi ben böyle nasıl böyle açayım? Adam okey de çok kırağa vermiş ya. Adamlara giden ele bak abi ya. Vallahi billahi şaka gibi ya. İnşallah işlemimizi yapmaz. Yapmadı. Ne açacağız ya? Bu adamın bitme ihtimali de var. Bizim elimizde tam 121 tek. Benim buna kesinlikle çift ya da seri kaptırmamam gerekiyor. Ne yapalım dostlar? Hı? Bozmayacağım eli, bakalım ne olacak. Aslında sarı 8 atacaktım, korktum. Niye? Çünkü diğerleri hepsi bekler. Bak nereden taş çektik ya. Şaka gibi ya. Haho diyoruz, lehe diyoruz, pampak diyoruz. Bak bir aldık, pardon iki aldık, iki verdik. Tamam mı? İki al yaptık, iki de sistem aldı. Bakalım nasıl gidecek. Senin rengine tüküreyim, bari kırmızı gelseydi. Çok benzerimiz var. Böyle taş çekersek var ya efsane olur ya. Haddinden fazla benzer var elde bak. Hepsi de kocaman kocaman. Oy oy okey çektik. Çok güzel. Ama bak böyle ellerde hep korkarım. Niye diye sorarsanız çünkü ben biliyorum, bak tahmin ediyorum. Sistem bana bu okey çektirdiyse kesin birinde yüksek bir el var. Ya da açtırmayacak. Heyecanla bekliyorum valla. Şu an bu elin sonu ne olacak merakla, heyecanla bekliyorum.
115 açtı. Neyse bizim elin hala açarı var da acaba çektirir mi? Bir mi çek? Al. Medet o sistem ya. Vallahi bir çektik lan. Hadi gel de ne açar? Hiçbir şey açmıyor ki lan, bizim elin seri açarı yok. Ana. Harbi lan, ne gelse el açmıyor ki. Bak bir okey çektik. Daha da taş çekemedik ha. Ben biliyorum abi. Valla ben biliyorum. Ben bu oyun ne yapacak ne edecek onu biliyorum ya. Bu adamın eli 18'den açtı. Biz okey çektik. Tamam dedik. El açar her türlü dedik. Vay arkadaş. Harbi arkadaşlar ben öyle ellere çok üzülüyorum ya. Hani sistem çektiriyor ya seni, bir açar, eli açarsın diye heveslendiriyor. Ama sonra sonra hep boş çıkıyor. Açmıyor, açtırmıyor. Var ya yemin ediyorum çok zoruma gidiyor öyle eller ya. Bak iki oyun aldık, 3 oyun verdik. Bu duruma göre o zaman bu elde vermesi lazım diyecektim. Vermedi. 1, 2, 3, 3 tane çift var. Çift de yok. Lan bari çift çekebilelim ya. Bari ya çift çeksek efsane işlekler var ya. Gidip çektiğim taşa bak. Çok güzel işleklerimiz var ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane işleğimiz var ya. Çift yakalasak. Kerem çift açtı büyük ihtimalle.
Ben arkadaşlar bu yüzden bak 50'yi açmak istemiyorum. Bak çünkü ben biliyorum ha. Sistem bana 1 veriyorsa benim rakibime 2 veriyor. Bak adam çiftten oyun bile kaybedebilir. Çünkü çok sağlam işlek verdi adamı. Bir istisna var. Elinde permer tutuyorsa ya da okey mokey belki. Valla Cardona atarsan aç, hiç hiç umurumda değil çünkü bende el yok. Lan adam senden çiftten öyle alacak. Çiftten sen ne diyorsun? Adam bana kaf. Hepsi benim rakip olmuş lan. Sadece sanki ben tek oynuyorum anasını satayım ha. Vallahi billahi sanki ben tek oynuyorum. Bunda Kero çiftten oyun kaybedeceksin şimdi sen. Bak kaybetti çiftten ha. Eğer sayısı yoksa. He, adamda sayı kalmamış. Ama az kala kaybediyordu. <laughs> Dostlar bu arada lütfen sizlerden ricam, bakın kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bakın %70 %69 oranında bizi izleyip de kanalımızı takip edip de abone olmayan kesim var. Bakın abone olmak kesinlikle ücretsiz, sizden para falan kesilmiyor kesinlikle. Yani abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Videolarımızı da beğenmeyi, like atmayı lütfen unutmayın. Canımsınız. Yok abi, kazandığımızı geri verdik. Vallahi kazandığımızı geri verdik.
Bak iki oyun aldık. Bu dördüncü kaybedişimiz. Aynı para denk geldi. Hatta zarar bile ettik. Ben bunu sizlere soruyorum arkadaşlar. Sizce bak 15 dakikalık hemen hemen 16-17 söyle 17 dakikalık bir video olacak. 2 oyun kazandık, 4 oyun kaybettik. Sizce karda mıyız, zararda mıyız? Çift çektirdi. Çift gelse ne yazar bu saatten sonra? Sen atacağın taşın rengine tüküreyim. Lan biri şu siyah 9'u işlesin ya. İşleyin şu siyah 9'u. Adam hiç işlek vermedi, yok. Gitti, onu da kaybettik. Biri siyah 9'u işleseydi belki bir ihtimal vardı diyecektim ama o ihtimal de gitti. Siyah 9'u işleselerdi en azından ikinciydik. Şöyle bir de 80 melik deneyelim bakalım. Dayı sen niye son çiftliğe basıyorsun ya? Canlar neyse videomuz burada sonlansın. Seviyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan en kısa zamanda yepyeni videolarda görüşmek üzere. Cümleten herkese bol şans diliyorum. Hayırlı geceler. Hayırlı akşamlar. Bak saat kaç? Saat 7.30'da çekiyorum. Şimdi zaten direkt YouTube'a atacağım zaten.